Türkiye'nin kanto kraliçesiydi. Çok genç yaşında Ankara'da Devlet Tiyatrosu'nda ve sahneye çıktı. İlk kantoyu Toto Karaca'dan dinleyen Damcıoğlu, 1968 yılında ilk kez kanto türünde şarkı söyledi.
Türk tiyatro tarihinin en değerli sanatçılarından halam Nurhan Damcıoğlu'nu kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Bugün onun sahneye ilk adım attığı Devlet Tiyatrosu'nun bir sahnesinde sanatçı dostları ve sevenleriyle onu son yolculuğuna uğurlamak için toplandık. Halam çok enerjik, çok hayat dolu bir insandı. Ve seyirciyle inanılmaz farklı bir iletişimi vardı. Kesinlikle kendi şahsına özel. Mutlaka seyirci arasına iner, onlara karışır, onlara sataşır, yakalarından çeker, kucaklarına oturur. Yaşlıların, çocukların mutlaka bambaşka bir iletişim içinde kendini var eder ve onlarla da bunu paylaşırdı. Ve inanılmaz emekçi bir kadındı halam. Çok çalışkandı, çok dakikti. Dakik, hatta saniyetik desek onun için daha doğru olabilir. 3 kere tülbent değiştirdiğini biliyoruz sahne anında, şov anında. Kendisi Türk tiyatro tarihinin bir ögesiydi. Ögesi. Onunla birlikte sadece bir dönem kapandı. Tüm Türkiye'nin kalbinde yer etmiş, kahkahasıyla neşe katmış, hayatımdaki en cesur emekçi kadın halacığım. Merak etme sen. Bıraktığın miras ışık olacak. Gittiğin yerde ışıklar karşılasın seni. Eminim sen oradakileri de neşelendirmenin bir yolunu bulursun. Aziz hatırana saygıyla.
Gözlerine kanamam, kanamam, yalan söyleme hiç. Aldanıp da sözlerine kanamam, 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 sana ben aldanamam. Kanamam, kanamam, sana ben aldanamam.
Kandırma. Aldanma bir kere aldanamam. Kanamam, kanamam, sana ben aldanamam. Kanamam. Severim ben dans etmeyi. Bana derler fındık kurudu. Çok aşıklar kapıyı yuttu. Bana derler fındık kurudu. Çok aşıklar kendini vurdu. Allah!
Ben dedim ki siz nasıl uygun görürseniz. Çünkü onun zaten benimle birlikte bir program yapması büyük bir şeref ve bir olay. Ve TRT'de de ilk defa gözükecek İsmail Gönüllü. Filmlerinin dışında tabii. Geldi, o sahneyi çektik. Sonra hastaneye yattı. Sonra beraber döndük.
Benim mis kokuyor pembe tenli, gel bir parça koklaşalım. Vallahi oldum ama siz yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.